Herkese merhabalar. Ben psikolojik danışman Eren Aktürk. Bugün P D R alanında A G S'ye hazırlananlar için nasıl ders çalışma programı yapmalıyız, bir programda neler olması gerekiyor, bunlardan bahsedeceğim. Bu videoyu izlediğinizde ister kendi programınızı kendiniz hazırlayabileceksiniz, isterseniz de benim hazırladığım programa ücretsiz bir şekilde sahip olabileceksiniz. Hazırsanız başlıyorum. Geçen sene sınava hazırlanırken yaşadığım en büyük sıkıntı etkili bir plan ve programımın olmamasıydı. Plan hazırlasam bile uygulamakta güçlük çekiyordum. Çünkü sürekli bir işim çıkıyordu. Ve sonrasında tekrar ders çalışmaya başladığımda nereden başlamam gerektiğini bilemiyordum ve bu durum bende kaygı oluşturuyordu. Ve o zaman demiştim ki seneye de bu sınava hazırlanırsam var ya, öyle bir plan yapacağım ki her şeyimi günü gününe planlayacağım. Günü gününe çalışacağım. Hiç bir daha bu kaygıları yaşamayacağım. Görürsünüz. Ama güzel bir sonuç elde ettim. Ve sizlerin de benim yaşadığım kaygıyı, motivasyon düşüklüğünü yaşamamanız için sizler için güzel bir program hazırladım. Aslında programın güzel yanı, isterseniz kendi programınızı kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Hani sizler için de rehber niteliğinde bir program hazırladım. Benim hazırladığımı beğenmezseniz kendi programınızı rahat bir şekilde oluşturabileceğinizi düşünüyorum. Bu program sayesinde daha etkili çalışabileceksiniz. Zamanınızı daha verimli kullanabileceksiniz. Öğrendikleriniz bence daha çok aklınızda kalacak. Daha az motivasyon kaybı yaşayacaksınız ve hedefinize daha çok odaklanacaksınız. Bu şekilde bir sınav süreci yürüteceksiniz. Benim hazırladığımı beğenmezseniz de dediğim gibi kendi planınızı rahat bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Ben neler yaptım? Bunlardan bahsedeyim. Kitabımı önüme aldım ve olabildiğince tüm konuları yazmaya çalıştım. Konuları yazarken de olabildiğince küçük parçalar halinde yazmaya çalıştım. Böylelikle çalıştığınız derslerin konuların yanına artı koyarak ilerlemenizi takip edebilirsiniz diye düşündüm. Sonrasında dersleri aylara böldüm. Hangi aylarda hangi dersleri çalışmalıyız? Bunu bir bütün halinde görmenizi istedim. O ay hangi dersi çalışacaksanız o dersteki konuları o aydaki haftalara böldüm ve böylelikle o ay hangi konuları çalışacaksınız bir bütün halinde görün istedim. Hani umarım karmaşık gelmemiştir. Şuraya da koyarım zaten na- nasıl bir şey yaptığımı. Sonrasında da o haftadaki çalışmamız gereken konuları günlere böldüm ve böylelikle bir aylık bir program oluşturmuş oldum. Benim için de kolay olmadı çünkü karşımda program hazırladığım herhangi birisi yok. Günde kaç saat ders çalışıyor, haftada kaç gün ders çalışıyor bunları bilmiyorum. Ve bunları bilmeden bir program hazırlamak gerçekten zor. Genel bir program hazırlamaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Zaten beğenmezseniz de kendiniz de rahat bir şekilde program hazırlayabilirsiniz.
Hazırladığım içeriğe ulaşmak istiyorsanız Instagram adresinden mesaj atmanız yeterli. Açıklama kısmına da koyabilirdim ama Instagram'dan yollamayı daha mantıklı buldum. Çünkü geri bildirim almak istiyorum ve o geri bildirimler doğrultusunda programı daha da güzel bir hale getirmeyi düşünüyorum. Ve bir de kaç kişiye ulaşıyor bu program onu görmek istedim. Bu doğrultuda da Aralık ayını planlayacağım inşallah. Umarım faydalı olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olan atanır inşallah diyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.